Leyl Suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Kararıp ortalığı bürüdüğü zaman geceye andolsun. Açılıp aydınlattığı zaman gündüze andolsun. Erkeği ve dişiyi yaradana andolsun ki ey insanlar! Doğrusu sizin çalışmalarınız çeşitlidir. Elinde bulunandan verenin, Allah'a karşı gelmekten sakınanın, en güzel söz olan Allah'ın birliğini doğrulayanın işlerini kolaylaştırırız. Ama cimrilik eden kendini Allah'tan müstahni sayan en güzel sözü yalanlayan kimsenin güçlüğe uğramasını kolaylaştırırız. O kimse ortadan kalktığı zaman malı ona fayda vermez. Bize düşen sadece doğru yolu göstermektir. Şüphesiz ahirette dünyada bizimdir. Size alevler saçan ateşle uyarırım. Oraya yalanlayıp yüz çevirmiş olan, o en azgından başkası yaslanamaz. Arınmak için malını veren, en çok sakınan kimse ise ondan uzak tutulur. O yaptığı iyiliği başkasına karşılık olarak değil, ancak Yüce Rabbinin hoşnutluğunu gözeterek yapmıştır. Elbette kendisi de hoşnut olacaktır. Leyl kelimesinin iki yüzü, güneşin hayatın kaynağı olduğu su ve topraktan meydana gelen vücut, zekatın gerektiği vakitte millet ve devletin refahı, mutluluğu ve korunması için verilmesi dünyada kazanılan malın en hayırlısı ahiret için harcanandır. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى. Ruh, durak ve sığınak hususunda leyli bekleyen ve gözeten oldu. Leyl'in iki yüzü vardır. Birisi dış yüzü olup insanlara ve canlara, öbürü iç yüzü olup mana ve ruhlara yönelmiştir. Bunların arasında tasarruf eden ilahi isimlerin tecelli ve ceyranı mana ile dış yüzünün karşılıklı yansıması ile birleşmesini gerektirir. İman ve İslam birdir denilmesi bu türdendir. Biri insanlara, diğeri Allah'adır. Bir tarafı insan, lisan ve kalbimizde cereyan eden Kur'an'a, diğer tarafı dış yüzümüzü iyileştirmek ve düzeltmek için Muhammed'e uymadır ki bu da dış yüzümüzün yönünü, yani Allah'ın emirlerini ne şekilde yerine getireceğini de gösterir. Leyl'de insanın iki tarafı vardır. Birisi insan ömrünün süresidir. İnna halanakum min tayinin.
Sizi yapışma ve özenliği olan bir çamurdan yarattım. Tindeki insan ilahi isimlerin tecellisi ve ceyranı ile peygamberlere dayanmıştır. Lazip, lisan yani insandan vasıtalı olarak meydana gelen olayları saran, istidat insanla nefis mertebeleri arasında hayat, ilim, kudret gibi subit sıfatların akışına hizmet ederek kulluk ve rabıt, Rablıkta meydana çıkarmaktadır. Yani sarfe edilen yerine koymak göreviyle gelen ilahi yardımı bozulan yere katarak insanın noksanını gidermekle Rablığı da tamamlanmaktadır. Güneşin hayatın kaynağı olduğunu ve hayatı dağıtıp yaydığını herkes bilmektedir. Nasıl ki güneş hayata istidatlı olan her ne varsa en küçük parçalarına kadar yayılarak nefsin şahsa olan ilgisini meydana getirdiği gibi hayat ve ilimde vücut ile vasıflanması niteliğinde de gerçeklerindendir. Size değersiz bir sudan yaratılmadınız mı? Toprak ile suyun meydana geliş niteliği tayini yani çamurun cisim ve suret peyda ettirir. Çamurdan yani su topraktan meydana gelen vücudumuza ısı ve hava eklenerek onu belli bir kadere ulaştırır. Biz o vücudumuzu alın yazısı ile kaderledik. Allah kadirun, un en güzel mukadderidir. Kadirun kelimesinin övgü ve özgü olup biz onu sıfatlarımız ve zatımızla muktedir ettik. Karşılığındadır. Bu leyl hayat ile sıfatlanmış oldukça hayat leyl ile değerlendirilmiştir. Yani leyl insanın ömrüdür. İnsanın geçimi leyle dayanır. İza yahşa Muhammed'in eşyaya yansıyan nurudur ki Allah Muhammed'in peygamberliğinde buyurulan Hazreti Muhammed'in bütün alemi kuşatarak konuşan ve konuşmayan her yaradanı göndermiş olduğunu da gösteriyor. Ve nehari ruhun peygamberlik nurundan Hazreti Hamse yani Cebarut, Lahut, Nasut, Melekut, Mülk gibi yollarla insanlara has melekuyetten, melekutiyetten olan milke nuzul ile dünyada gösterdiği vücut akıl erdirebilenin vücududur. İze tecella yine dünyaya dayanan bu gerçeklerin insana yardım için onların ihtiyaçlarına inerek atayı esmanın tasarrufunu istidatlı olması ve bununla insanlık vücuduna nitelenmesi değerlendirilebilendir. Ve ma halake zekere vel insa gönderilişlerden inmesini dileyen belli bir feyiz yaratıcılık sıfatında dayanarak varlık alanında erkek ve dişiyi yaratıp meydana koydu. İnne sayekum leşetta. Sizin çalışmanız ve bütün varlıklarınız ilahi isimlerin tecelli ve ceyranlarına göre değişir. Rabbiniz sizi istediği şekil ve suretle istidadınıza uygun olarak meydana getirir. Ve aynasında görürsünüz. Dağınık ve intizamsız olan bu vücudunuz değişik hal ve duruşlarda görünmenize sizinle düzeltmek için dış ve iç yüzünüzün refah ve saadetine icap eder. Allah namazı açıkça söylemeyip dolayısıyla anlatarak ve azar azar insanlara yüklediği gibi burada da zekatı derece derece yükleyerek ilahi emirlerini bildiriyor. Sonra da kesin ilahi emirlerini bildirmekle onların kalplerini temizlemek için zekatlarınızı alınız diyerek de emir buyuracaklardır. Femma men ate vettaka ve saddaka bil husna. Bir kimse malının zekatının kötü ve gizli istekle aldatışlarından arınmış olarak gerektiği vakitte millet ve devletin refah ve mutluluğu ve korunması uğrunda temiz yürekle yerine verir ve bunun memnunluk vesilesi bilerek doğruluğunu kabul ederse فَسَنُّ يَسِّرُوهُ لِلْيُسْرَى. Biz ona her taraftan yönelen etkenlerin son derece kolaylığını da veririz. Ve amma men bahile vastagna ve kezaba bil husna. Bir kimse milletin saadet ve selameti için malını sarf etmekle hasislik eder ve milletçe beğenilen şeye hizmet etmekten kendisinin çekimser tutar ve milletin işlerini kendisine işleri derecesinde bulundurmazsa ve para vermekle insan sevap kazanamaz fikrisi de olursa. فَسَنُّ يَسِّرُ لِلْ üsra. Başka bir zulmedici gelir, onun malını mülkünü elinden alır, sıkıntı ve perişanlık ile ömrü geçer ve güçlük içerisinde erir gider. وَمَا يُغْنِ عَنْهُ مَالُهُ اِذَا تَرَدَّى. Hak yolunda harcanmayan mal sahibini yok olmaktan kurtaramaz. Kişisel düşünceler milleti dağılmaya sevk eder. Millet karşılaşacağı tehlikelere karşı bir vücut halinde bulunmalı ve bu beraberlik maddi ve manevi bir surette açıkça görülmelidir. Dünyada kazanılan malın en hayırlısı ahiret için harcanandır. Milli ihtiyaçlarını kolayca da elde edilmesi uğrunda malını harcamak insanlık ve milliyet şerefidir. İnne aleyna lel huda. Elbette bize gerekli olan milletin maddi çaresizliklerinden yardım ederek korunmasına gayret etmektir. Üzerimize farz olan millet ve devletimizi doğru yolda ve selamette bulundurmaktadır. Ve inne lena lel ahireti vel ula. Milletin refah ve selameti uğrunda sonunu evvelden göz önüne almaz ve dünyayı ahiret için harcamazsanız. Fa in zeratukum naren telaza. Sizi ateşe ile korkuturum. Bu da harp sırasında alevler saçan top ve tüfek ateşleridir ki bu ilahi korkutmak, hasislik edip devlet ve milletlerinin sıkışık zamanında malını harcamayan veyahut milletinin hainlik yolunda nümayişte bulunan kimselerdir. La yaslaha ilel eşka. Ey milletini sevip varını sarf etmekten çekinmeyen savaşçı!
Bu harp ateşi seni yakmaz. Din ve milletin <clears throat> hasis ve hain olanlar şüphesiz ki ilahi gazaba düçar olacaktır. Bu ateşte yok olurlar ve giderler. Ellezî kezâbe ve tevâllâ. Büyük ateşte yok olanlar ilahi emirleri yalanlayan ve milletin yüz çevirenlerdir. Ve seyucennâbühel etqâ ellezî yutî malûha yetezekka. Şu günah ve haramdan sakınan kimseler ki milletini korurlar ve malını vererek Allah'ın ve insanların yanında paklanmış ve tertemiz tecellisi ile milli olunur ve haysiyet gösterenlerdir. Ve mâ li ahadin indahu min nimetin tücza. Kimse kendisine bağışlanan nimetin mükafat ve cezalarını göremez. İlla ibtigâe veçhi rabbihil âlâ. Kendisine bağışlanan ilahi nimetlerden teşekkürü onu milletin ihtiyaçlarını kolaylaştırılması için Allah yolunda sarf etmekledir. Allah yolunda sarf olunan mal kaybolmuş sayılmaz. Kaybolan hasis kimselerin saklandığı maldır. Ve lesaffa yarda. Milletin en sıkıntılı ve tehlikeli bir zamanında sarf etmiş olduğu malı Allah ona daha sonra rahat zamanda kat kat verir. Milleti ve Rabbisi ondan razı olur. Cenab-ı Rabbil Alemin hak ve hakikatine vasıl olanlardan eylesin. Ümmeti Muhammed'e ve tüm insanlığa nasip etsin. Amin. Sevgilerimle.